Şurası.
Öyle yapayım zaten Yusuf Usta.
Bak gene geldi.
Biraz bekleyeyim.
Salak, yemin ediyorum salak.
Görüş kısıtlanıyor.
Öldü.
Güm.
İleriyi tarıyorum.
<laughs>
Öldü.
Dolduruyorum.
Aç, bir de burayı sersemedim.
Geberdi.
Helal lan sana.
Onları çekiyorum.
Bomba kimde çabuk. Oğlum sen çok kral gibi taktik oldu ha.
Vallahi bende değil.
Reis'le Astra güzel şey yapıyor.
<laughs> Vallahi hoş. İki tane zenci işte abi, ne bekliyorsun?
İşte sen çok güzel çeksen kaçamıyor bombadan pat düşüyor hemen.
Bir de eşek hep öyle yapıyor. Üç kere öldü öyle gene yapıyor.
Helal. Arkadan geldi. Kapıdan, soldan.
Abi oradaki kimse Heaven'daki canı çok pis gitti.
Senin için.
Usta bir ace alsanız mı? Ben bir kişi daha alırsam koşacağım.
Bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Hoş büyük.